Merhaba arkadaşlar, Almanca Kolay'a hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Erhan Özdemir. Yeni bir diktat çalışmasıyla karşınızdayız. Bu çalışmamızda arkadaşlar indirekte Fragen, ob Sätze yapısını görüyor olacağız. Tek başına bunu görmeyeceğiz elbette arkadaşlar. Daha doğrusu bunu görüyor olacağız. Ancak diktat çalışmasının yanı sıra gramer yapıları da inceliyor olacağız bunun içerisinde. Onu söylemek istedim. Elbette diktat çalışmasının gereği neydi arkadaşlar? Doğru yazımı gerektiriyordu. Değil mi? Noktalama işaretlerini doğru yere koymamız gerekiyordu. Öyle değil mi? Ancak bunu yaptıktan sonra kontrolümüzü yaparken arkadaşlar buna e, mutlaka değiniyor da olacağız. Şu ob Sätze'nin şöyle bir üstünden geçiyor olacağız. Hazırsanız ilk cümleyle başlıyorum. Wir würden gern wissen, ob Sie Gitarre spielen. Wir würden gern wissen, ob Sie Gitarre spielen. Ich möchte wissen, ob du schon einmal Diät gemacht hast. Ich möchte wissen, ob du schon einmal Diät gemacht hast. Wissen Sie, ob der Platz noch frei ist? Wissen Sie, ob der Platz noch frei ist? Darf ich fragen, ob Sie mir helfen können? Darf ich fragen, ob Sie mir helfen können? Meine Mutter fragt, ob du ein Stück Kuchen essen möchtest. Meine Mutter fragt, ob du ein Stück Kuchen essen möchtest. Çok mu hızlı gitti? Bu sefer birazcık daha yavaş gideceğim arkadaşlar. Hazırsanız başlıyorum. Wir würden gern wissen, ob Sie Gitarre spielen. Wir würden gern wissen, ob Sie Gitarre spielen. Ich möchte wissen, ob du schon einmal Diät gemacht hast. Ich möchte wissen, ob du schon einmal Diät gemacht hast. Wissen Sie, ob der Platz noch frei ist? Wissen Sie, ob der Platz noch frei ist? Darf ich fragen, ob Sie mir helfen können? Darf ich fragen, ob Sie mir helfen können? Meine Mutter fragt, ob du ein Stück Kuchen essen möchtest. Meine Mutter fragt, ob du ein Stück Kuchen essen möchtest. Evet, şimdi tabii tek tek söylüyorken arkadaşlar e, Cümleyi okurken Almanca dinamiğinde bu şekilde okunmuyor. Dolayısıyla anlamışsınızdır. Yazımın daha böyle doğru bir şekilde gerçekleşmesi için tek tek okudum. E, dersin sonunda zaten, daha doğrusu diktat çalışmasının sonunda telaffuz çalışmasıyla bunun üstünden geçiyor olacağız. Şimdi tahtanın başına geçelim ve kontrolümüzü yapalım. Arkadaşlar, indirekte Fragen konu başlığına baktığımızda ne anlamalıyız? Endirekt yani dolaylı. Dolaylı cümlelerde ob Sätze, evet, ob cümlelerini zaten detaylı şekilde görmüştük, öyle değil mi? Bununla ilgili sıkıntı yaşayan arkadaşlar varsa mutlaka o ilgili ders videolarını izlesinler. Ders videoları diyorum, neden? Çünkü temel derslerimizin yanı sıra bir de intensif derslerimiz var, öyle değil mi? Burada daha bir yoğun şekilde görüyoruz. Diktat çalışmalarında ise yazıma dikkat ediyoruz. Ama e, bununla da yetinmeyip tekrar şöyle bir üstünden geçiyoruz ve son olarak da ne yapıyoruz? Telaffuz çalışmasını yapıyoruz. Şimdi ilk cümleye bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Wir würden gern wissen, bilmek isterdik, değil mi? Ob Sie Gitarre spielen. Yani ne diyor arkadaşlar? Biz bilmek isteriz. Wir würden gern wissen, ob Sie Gitarre spielen. Sizin gitar çalıp çalmadığınızı bilmek isterdik anlamına geliyor. Dolayısıyla bakın arkadaşlar, buradaki soru ne? E, spielen Sie Gitarre, değil mi? Gitar çalıyor musunuz? Dolayısıyla bunu bilmek istiyoruz diyecek olursak ne yapıyoruz? Ob'dan yararlanıyoruz. Bu durumda bunu bir araya getirdiğimizde iki cümleyi aslında bir araya getirmiş oluyoruz. E, bu durumda gitar çalıp çalmadığınızı bilmek isterdik. Tabi burada bir nezaket formu olduğundan dolayı e, ne olmuş oldu? Wir würden gern wissen, ob Sie Gitarre spielen demiş oluyoruz. E, bu Sie e, kelimesini küçük harfle yazmış olan arkadaşlar da olabilir. Sıkıntı değil, yanlış değil. Tabii bunu bir e, şey olarak düşünmek gerekiyor arkadaşlar. Bir bütün olarak düşünmek gerekiyor. Bir önceki cümleyi bir sonraki cümleye bakıp anlam e, o zaman oluşuyor. E, dolayısıyla hani onların gitar çalıp çalmadığını bilmek isteriz de e, öyle bir anlam da doğabilir, değil mi? Wir e, würden gern wissen, ob Sie Gitarre spielen ya da nezaket formunda, değil mi? Siz gitar çalıp çalıyor musunuz, çalabiliyor musunuz, değil mi? Bunu bilmek isterdik e, anlamına da gelmiş oluyor. Buradaki yazımın da umarım doğru olduğunu, e, evet, doğru yazdığınızı umuyorum. Buradaki virgüle dikkat etmemiz lazım. Virgül neredeydi arkadaşlar? Ob kelimesinin önüne geliyordu, öyle değil mi? Bu bizim kuralımızdı. Sonraki cümleye bakalım. Ich möchte wissen, ob du schon einmal Diät gemacht hast. Gayet anlaşılır bir cümle, değil mi? Ich möchte wissen, bilmek istiyorum. Ee, wissen, hatırlarsak nasıl çekimliyorduk arkadaşlar bunu? Ich weiß, du weißt, er, sie, es Weiß, wir wissen, ihr wisst, sie, sie wissen. Dolayısıyla bakın burada ich möchte wissen, tabi e, möchten olduğundan dolayı ne oluyor? Mastar halde kalıyor. Ich möchte wissen virgülümü getirdim. Niye? Çünkü ob var. Ob du schon einmal Diät gemacht hast. Schon einmal bir keresinde e, gibi düşünün arkadaşlar. Hiç bir keresinde diyet yaptın mı gibi hani birebir çevirecek olursak. Hiç diyet yaptın mı? Bunu bilmek isterim anlamına geliyor cümlemiz. Dolayısıyla ich möchte wissen, ob du schon einmal Diät gemacht hast. Bakın burada ne var? Aynı zamanda bir perfekt zaman var. Niye? Çünkü dili geçmiş değil mi? Yaptın mı? Diyet yaptın mı derken e, perfektlikten yararlandığımızda machen ne oluyordu? Haben gemacht şeklinde değil mi? Yorumlandığında yardımcı fiilim haben'da ne oluyor? Gemacht'tan hemen sonra çekimlenmiş olarak gemacht hast ile sonlanmış oluyor. Perfektlikle ilgili arkadaşlar, e, sıkıntı yaşayan arkadaşlar da mutlaka perfektle ilgili olan o ders videolarını mutlaka izlesinler. Aslında bu bütün bütün e, konularla alakalı. Çünkü burada görmüş olduklarımızın e, tamamı intensif ve temel derslerde ayrıntılı şekilde görülüyor, e, görülebiliniyor, e, izlenebiliniyor. Dolayısıyla e, bundan çekinmeyin, bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Bir sonraki cümleye bakalım ne diyor? Wissen Sie, ob der Platz noch frei ist? Bakın burada bir soru cümlesi var arkadaşlar. Wissen Sie ile başlayan bir cümle, biliyor musunuz değil mi? Gene nezaket formunda Wissen Sie, der Platz neydi arkadaşlar? Yer. Noch daha anlamında, frei, serbest, boş anlamına geliyor. Acaba bu yer boş mu demiş oluyoruz güzel Türkçe'de değil mi? Bakın bunda e, ne yapmış oluyoruz? Wissen Sie ile tabi Almanca dinamiğinde e, ele almamız gerekiyor. Biliyor musunuz bu yerin boş olup olmadığını gibi birebir çeviriyoruz. E, dolayısıyla bu yerin boş olup olmadığını merak ettiğimizde bu soru cümlesi bunu vermiş oluyor. Buradaki ob'u da mutlaka değil mi? E, yerli yerine koymamız gerekiyor. Ve az önce de söylemiş olduğum gibi ob'tan önce demek ki virgülümüzü değil mi? Koma konuluyor. Fragezeichen soru işaretinde olması gerekiyor. Neden? Çünkü cümlem bir defa değil mi? Bir eylemle başlıyor. Dolayısıyla cümle eylemle başlıyorsa ne oluyordur? Otomatik olarak bir soru cümlesidir bu. Öyle değil mi? Wissen Sie, ob der Platz noch frei ist ile bunu sağlıyoruz. Sonraki cümle bakın bu da gene bir soru cümlesi. Niye? Bir modal fiille başlayan cümle. Dolayısıyla modal fiil olsun, fiil olsun ne oluyordu? Direkt e, bir soru cümlesi oluyordu. Darf ich fragen? Acaba sorabilir miyim?
Ob Sie mir helfen können, bana yardım edebilip e, edebilir misiniz gibi. Tabii birebir çevirirken böyle havada kalabiliyor çeviri. Yani ne diyor? Bana yardım edebilir misiniz acaba gibi e, bu anlamı vermiş oluyor. E, elbette e, güzel Türkçemizde darf ich fragen, sorabilir miyim acaba, bana yardım edebilir misiniz? Çok böyle <laughs> edebi gibi gelebilir ama Almanca'da gayet olağan bir e, yapı. Tabii e, dili öğrenirken arkadaşlar o dinamik içerisinde bakmamız gerekiyor. Almanca dinamiğinde olan bir durum bu. Dolayısıyla darf ich fragen, ob Sie mir helfen können ile değil mi bunu sağlamış oluyoruz. Bakın burada da arkadaşlar ob cümlesine baktığımızda ob Sie mir helfen können değil mi? Modal fiilim ne oluyordu? Ee, sona gitmiş oluyordu. Tabii sie'ye göre çekimlendiğinden dolayı e, mastarda kalıyordu. Öyle değil mi? E, şöyle bir hatırlayalım. Können nasıl çekimliyorduk? Ich kann, du kannst, er, sie, es kann, wir können, ihr könnt, sie, sie können, değil mi? Burada şimdi nezaket formu olduğundan dolayı mastarda ve cümlenin sonunda ya, e, asıl fiilim helfen'den hemen sonra gelmiş oluyor. Dolayısıyla bana yardım edip edemeyeceğimizi e, ya da ne deriz? Bana yardım edebilir misiniz? Aslında bu değil mi? Dolayısıyla bu cümle o anlamı vermiş oluyor ve son cümlemize bakalım arkadaşlar, ne diyor? Meine Mutter fragt, ob du ein Stück Kuchen essen möchtest. Evet, meine Mutter fragt, annem soruyor. Ein Stück Kuchen, Stück neydi? Parça değil mi? Kuchen, pasta, kek, turta gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Değil mi? Bir parça pasta yemek ister misin diye annem soruyor demiş oluyoruz. Bakın burada da virgülden sonra ob geldi ve e, az önce söylemiş olduğum gibi modal fiil değil mi? Çekimlenmiş olarak neye göre çekimlenmiş? Du'ya göre çekimlenmiş değil mi? Du möchtest ne oluyor? Essen, asıl fiilim essen'den sonra möchtest ile sonlanmış oluyor. Dilerseniz bu cümlelerin şöyle bir üstünden geçelim arkadaşlar. İlk cümle Wir würden gern wissen, ob Sie Gitarre spielen. Gitar çalıp çalmadığınızı bilmek isteriz, değil mi? Ee, ikinci cümleye baktığımızda tabii buradaki onu da söyleyelim arkadaşlar. Würden biraz daha nezaketi e, çağrıştıran bir durum. Bilmek isterdik gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Ama bu görmüş olduğumuz bütün bütün derslerimizdeki e, cümleler, bu yapılar e, olağan cümleler. Dolayısıyla güncelliğini yitirmemiş, hala e, faal olan, güncel olan e, şeyler, e, ne diyelim yapılar, cümleler. O sebepten yani herhangi bir bir edebi metin incelemesi gibi düşünmeyelim. Yani çok böyle e, zaman zaman size bu çeviriyi yaptığımda e, edebi metin gibi gelebilir size. Az önce de söylediğim gibi bu dilin dinamiğinden kaynaklı bir durum. Onu da hatırlatmış olduktan sonra ikinci cümleye bakalım. Ne diyor? Ich möchte wissen, ob du schon einmal Diät gemacht hast. Bilmek isterim, değil mi? Ob du schon einmal, hiç bir keresinde diyet yaptın mı? Hiç daha önceden diyet yaptın mı? Bunu bilmek isterim demiş oluyoruz aslında. Değil mi? Sonraki cümle bir soru cümlesi. Niye? Wissen yani bir eylemle başlıyor. Wissen Sie, ob der Platz noch frei ist? Yer boş mu acaba? Demiş oluyoruz aslında baktığımızda. Birebir çevirdiğimizde ne oluyor? Burada wissen Sie, biliyor musunuz acaba buranın boş olduğunu demeyiz güzel Türkçe'de, değil mi? Ancak Almanca dil dinamiğinde bu şekilde de sorulabiliyor. Ee, ve sonraki cümle bir soru cümlesi daha. Darf ich fragen, ob Sie mir helfen können? Bana yardımcı olabilir misiniz? Demiş oluyoruz. Buradaki de darf ich fragen, sorabilir miyim? Değil mi? Bakın burada da yine bir nezaket söz konusu. Sonraki cümleye baktığımızda meine Mutter fragt, ob du ein Stück Kuchen essen möchtest. Annem soruyor, sen bir parça kek ya da pasta yemek ister misin diye annem soruyor demiş oluyoruz. Dilerseniz şimdi de arkadaşlar bu cümlelerin telaffuz çalışmasına geçebiliriz. Wir würden gern wissen, ob Sie Gitarre spielen. Wir würden gern wissen, ob Sie Gitarre spielen. Ich möchte wissen, ob du schon einmal Diät gemacht hast. Ich möchte wissen, ob du schon einmal Diät gemacht hast. Wissen Sie, ob der Platz noch frei ist? Wissen Sie, ob der Platz noch frei ist? Darf ich fragen, ob Sie mir helfen können? Darf ich fragen, ob Sie mir helfen können? Meine Mutter fragt, ob du ein Stück Kuchen essen möchtest. Meine Mutter fragt, ob du ein Stück Kuchen essen möchtest. Bir diktat çalışmamızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Tschüss.